Selam dostlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Eğer ki video hoşunuza giderse like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Destekleriniz benim için çok değerli. Haydi videoya başlayalım, iyi seyirler.
Selamun aleyküm.
Chat'e kimse yok mu dediğim anda selamun aleyküm demem mükemmel bir giriş oldu kardeşim.
Allah razı olsun.
Bir transfer daha patlatayım mı?
Patlat kardeşim. Bir dahakine 5 yemezsin belki.
Kardeşim sen de tehlike çanları çalıyor, haberin olsun.
Niye?
4'ü yedin, oturdun aşağı.
Benim niye haberim yok bu durumda?
Bence haberin var da yokmuş gibi davranıyorsun gibi sanki. Öyle hissettim.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Ya abi bak çok kötü zamana denk geldi şu City maçı ya.
Niye?
City ile ben şimdi neden maç yapıyorum?
E kardeşim biz geçen yıl elhamdülillah dördümüzü yiyip başlamıştık sezona. Yapacak bir şey yok.
Bakacağız. Kimin taşşağı daha büyükmüş.
Abi ben sen değilim ama işte. Orada karıştırdın. Doğruyu yanlışı orada karıştırdın. Biz 4 değil 5 yiyeceğiz.
Herkes adam olsun.
Ligde de bir galibiyet alalım artık ya. Maçın ne zaman? Ha, senin bugünmüştür, izleyelim.
Şimdi
Tamam, girebilirsin kardeşim.
Eyvallah.
teşekkür ederim izin verdiğin için. Her sezon her ay bir maçını izleyebiliyormuşum. <laughs> Her çok salakça bir oyun fikstüründen dolayı şu an şu maçı yaşıyoruz ya.
Yorum yok. Ben o adamdan utanıyorum zaman zaman. Kim o ya?
Şimdi sen zaten yenemeyeceğin Arsenal maçına niye tam kadro çıkıyor?
Haklısın, rotasyon çıksak da yenerdik.
O da güzel hikaye.
Ve büyük maçı çıkıyoruz arkadaşlar. Kalede Ederson var. John Foyt, John Stones, Ruben Dias, Gvardiol, Rodri, De Bruyne, Silva, Foden, Kvaratskhelia, Erling Haaland var.
9 milyon euro de kanka sen ona kısaca.
Bilov, Todibo, Varane, Pedro Porro, Casemiro, Luke Shaw, Elif Elmas, Mount, Bruno Fernandes, Højlund, Rashford 11 ile de United sahada, orta sahada birkaç tane rotasyonu var United'ın. Bakalım neler yapacak United orta sahası. City'nin Haaland, Kraşala, Bijlov,
Ergel.
Bu adam neyin nesi?
Foden, Bijlov.
Gökhan, Manchester mavi diyorlar. Ne diyorsun?
Manchester kesinlikle mavidir kardeşim. Kırmızı bir yer varsa o da Manchester City'nin
O adamın o...
<laughs>
Top oynamıyor kardeş.
Pedro Porro. Birazcık izlemek lazım.
Eyvah.
Kvaratskhelia ilk golünü atıyor.
Oğlum sakin ol lan.
Devre arası geldi çattı. Birazcık konuşmamız lazım oyuncularla.
Yine söylüyorum, kazanacaksınız. Kazanmak için uğraşacaksınız. Ama netice ne olursa olsun siz benim gönlümde hep kazandınız, hep şampiyonsunuz. Ve öyle kalacaksınız. Allah yardımcınız.
De Bruyne, Stones, Bernardo Silva, aferin oğlum. Aferin Bernardo Silva. Amına koyayım 7-2-3. Phil Foden.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Yine döndük başa. Eline şut geliyor amına koyayım, kaleci sakatlanıyor.
Offside hocam.
Merak etme, bir gün sen de yenersin abi. Eyvallah kanka. Bir kere yendik City'yi ama ya.
Hayda.
Ne zaman yendik hatırlamıyorum ama bir kere yenmişiz amına koyayım.
Öyle mi ya?
Hadi bu. Yine aynı sakatlıklar. Yine aynı problemler.
Çok sakat var. 11 Nisan'da bize çok sakat var bizde. Çok sakat var. 11 Nisan'da.
Büyük maç. Ramsdale, Hakimi, Saliba, Skriniar, Zinchenko, Pedri, Kimmich, Bukayo Saka, Odegaard, Rodrigo, Osimhen. Karşı tarafta Bernd Leno, Kenny Tete, Issa Diop, Diogo Leite, Castagna, Palhinha, Iwobi, Dorsch. Devamını göremedik. İleride Becker var. Becker tehlikeli topçu. Alisson Becker'in kardeşi.
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
Çevirdi Saka. Hakimi. Buraların çok hakimi kendisi.
Ah Zaha.
Odegaard, Saka, Kimmich, Rodrigo, Zinchenko, Pedri, Rodrigo.
Ne top oynadık be. Anasının gözü aldık.
<laughs>
Harbi yazık ama ya. Şu maç nasıl 0-0 ya?
Hala gol yok.
1.94
1.90 XG'yi yakalamışlar. Gol ne demek bilmiyorlar. Saliba. Odegaard, Leno. Leno. Kim mi? Kim mi sen, kim mi sen?
Offside ya.
Olmaz. Osimhen golü verdi mi? Hakem inceliyor. Büyük bir offside.
Gördüm ya. O şu pasa gerek yok. Saka vur işte ya.
Neredeyse 1.5 Osimhen'lik fark var orada.
Vur abi orada. Sen atarsın ya.
1.5 70 santim zurna dürümlük bir fark var ortada.
Oo, çok kritik.
Benim Soton maçına benziyor. Sezonun ilk yarısında Soton'a karşı ben benzerini yapmıştım. Osimhen attı bu sefer.
Gol be.
Hakem offside demiyor. Bakalım VAR'a gitmiyorlar ve gol. Dorsch güzel bir orta gol getirir. Sert geldi. Velasco. Hadi adama. Dorsch. Bildiğin şut istatistiği kasıyorlar.
Kardeşim biliyorsun Duran.
Bir türlü gelmiyor. Diego Lette. Leno. Taş gibi sert bir pas attılar Leno'ya. Şimdi pas Saliba. Saliba çok rahat bir şekilde alıyor topu. Çok güzel.
Aa yapma onu.
Adama Traore. Adama Traore çok kötü bir vuruş.
Güzel, devam devam.
Adama Traore'nin özellikleri de burada arkadaşlar. Dribbling var, hız var, hızlanma var. Bir de şut çekebilse zaten Fulham'la oynamaz.
Odegaard. Yine bir duran top organizasyonu, yine bir corner organizasyonu, yine bir gol. Arsenal duran topları belki de dünyada en iyi kullanan ekip. Zaten tartışmasız Premier Lig'in en iyi duran top kullanıcısı. Manchester United'da duran toplarda bir o kadar kötü.
O amına o
Red. Oo, yere düştü, yılmadı. Geri gitti, kalkmadı. Olmadı bir türlü. 96.
Hoca bitir ya.
dakika Horta ve bitiyor maç. Arsenal maç sonunda rahat bir nefes alıyor. Zor da olsa kazandı maçı. Abi Başakşehir'deyim, oyuncu önersene. Kardeşim bütçe söyle, bütçe. Burada chat var ya, şimdi darma duman eder orayı. Yunus sana çat çat çat. Yasin de aynı, Barça Messi de aynı şekilde oyuncu önerir. Chat 7 olmuşuz, teşekkür ederim.
Oo, Allah razı olsun kardeşim.
İnan Skriniar niye 90 dakikaya çıkartamıyor abi?
Kral 35 milyon nasıl transfer bütçem var ya?
Çıkar.
25-30 milyon.
Ya kardeşim belediyenin parası, efendime söyleyeyim bizim vergiler nereye gidiyor belli oldu işte.
Oha. Nereye? Harbi aynen öyle ha.
<laughs>
Başakşehir Belediyeden. Aa.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Vay be, mavi Didi var be. Ulan bu adamı da oynattık. Adam sattım.
Kim mavi dedi mi?
He.
Kanka bak sana dediğim Chiquinho'yu bunlar almış. Her oyunun başında.
Iheanacho, Dave Hall, Harry Winks, Ndidi. Zor maç olacak bizim için de. Hangi mevkiler oyuncu arıyorsun Efe?
Ha senin de mi maçın var şu an?
Pedro Porro. Rashford. Rashford. Messi alamadı. Pedro Porro. Leo Messi geçemedi bir türlü. Mavi Didi ne lan? Didi'nin mavisi mi çıkmış? Aynen öyle. Luke Shaw.
Ay!
Scamacca.
Bir de şut attı ya.
Rashford. Gol verin hocam. Hocam o golü yaz bu kanala.
Astara bastara kalbime sen yazarım ana astara bastara.
Gol geçerli. Marcus Rashford. Dakika 3. Ama param kalmadı. Casemiro, Sergey Milinkovic-Savic olmadı. Casemiro, Leo Messi, Sergey Milinkovic-Savic, Rashford vurdu son anda kaleci.
Ananı avradını.
Saçma. Çok saçma.
Scamacca, Leo, Leo direğe vurdu Leo da.
Ben yoruldum.
Leo Messi direkte patladı. Fernandes, Varane, Rashford. Varane'ın asisti. Varane adeta bir bek gibi davranıyor.
Ben bununla geldim, bununla giderim lan.
Asisti yapıyor. Gökhan'la göz göze geliyor. Asist yaptıysam oyundan çıkarım ben hocam diyor. 45. dakikada Rafael Varane oyundan çıkıyor.
Niye lan?
Çok agresif oynuyor. Sarı kartı var.
Ne güzel işte.
Sahip çıkalım dedeye.
Todibo. Pedro Porro topu kaybetti. Iheanacho.
McTir. Hassiktir. McTir. Attı golü ama sanki orada bir offside olsun yani. Olmalı sanki. Melimalı gereklilik. Evet oldu. Küçük bir taktik değişikliğe gittik. Onana bu arada top kurtarmış. Şaşırtıcı bir şekilde.
Yok amına.
Pedro Porro. Scamacca. 3-0.
Çektiler gök.
Pedro Porro sakın oğlum. Ve maç bitiyor 3-0.
Lan şirketim giydiriyordu doları Nike.
Ay Pedri direği yaladı top. Gol gol gol. Gabriel Jesus.
Biz şu anda aynı saatte oynadığımız için neden Sözgün'ün maçını izleyemiyoruz? Bir tane televizyon yok çünkü bizim orada.
Amına o.
Artık biz de istek yapıyoruz.
Efe orada mısın? Rashford bu arada bu sezona rüzgar gibi başladı adeta, rüzgar paneli gibi başladı.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar.
UEFA Champions League fikstürü çekilmiş.
Şey artık grup yok ya.
Ne izleydik?
Oo Manchester. İkinci maç Manchester. <laughs>
Nasıl?
Ben de oynuyorum.
Ha biz aynı grupta mıyız? Ben de kendimi arıyorum.
Değiliz o herkes. Oğlum herkes aynı grupta. Sen anlamadın, ligdeyiz. 36 takım ligdeyiz. Bu sene.
Hepimiz maç yapmayacağız ya.
E tamam işte seni çekmişim. İkinci maçım sen de Şampiyonlar Ligi'nde.
Ha.
Oo. Vay seni vay.
Şimdi kafam bastiko.
Oğlum ben nasıl mavi taraftayım? Şampiyonlar Ligi'ni aldık biz. Şeyde değil miyiz ya? Seri başı biz değil miyiz? Neyse oğlum benim çok kolay lan. PSV, Manu, Juventus, Celtic, Dortmund, Leipzig, Milan, Bratislava. Yine bir rotasyon.
Hemen ben bakıyorum. Ben bunun fikstürü, kendi fikstürümü nasıl görebilirim?
Yine bir.
Ha.
E kanka direkt haberi geldi. UEFA Champions League fikstürü çekildi.
He. Tamam, buradakiler. O kadar malım ki anlamadım ya. Güzel. Bizim şimdi kimle lig etabında maçımız var? Bayern Münih'le hemen. Sonra Arsenal, sonra Bratislava, sonra PSV, sonra City, Ajax, Celtic, Milan. Arka arkaya da onlar zortlatıyoruz, devam ediyoruz. Güzel.